Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Pinterest'te bir videoyu bilgisayarınıza nasıl kaydedebileceğinizi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Pinterest'te şöyle bir videom var. Bunu bilgisayarıma kaydetmek istiyorum. Ne yapabilirim? Şu üst kısımda arkadaşlar link var. Linki kopyaladım. Şöyle bir internet sitesi var arkadaşlar. Siz de kullanabilirsiniz. Şöyle C T R L V yaptım. Yeşile bastım. Şurada hızlı ve yavaş seçenekler var. Hızlı seçeneği tıklarsanız arkadaşlar size reklam gösterecek. Eğer vaktiniz varsa bunu seçeneği kullanabilirsiniz. Yoksa şunu tıklayın. Şunu kapattım. Gördüğünüz gibi burada bir işlem yapılıyor ve bilgisayarıma kaydedildi arkadaşlar. Bu şekilde Pinterest'teki bir videoyu bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.